Evet, sahneye çıkmadan beni afişe ettiniz ışıklarınızla. Teşekkür ederim. Herkes gördü.
Hazır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz Oğuzhan Bey.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Afyonkarahisar'a çok coşkulu bir kalabalık sizi bekliyor ve bağırışları da duyuyoruz.
Evet, bir saattir karavandayım. Güliz'in sahnesini izledim hem de dinledim keyifle. Çok güzel eşlik ediyorlardı. Umarım bana da aynı coşkuyla eşlik ederler. Çok eğleneceğiz. Şahane bir akşam bizi bekliyor.
Peki Zafer'in 101. yılında Afyonkarahisar, Zafer'in şehri Afyonkarahisar'da bulunmak nasıl bir duygu?
Evet.
Afyonkarahisar şehrini nasıl buluyorsunuz?
Afyon'a çok kez geldim. Hatta önceki valimiz, Gökmen valimize de çok yakın ilişkilerimiz var. Kendisini çok seviyorum. Geçtiğimiz yıldı galiba, bir veya 1,5 yıl önceydi. Burada şahane bir konser daha yapmıştık Antik Kent'te. Bu da galiba buradaki 3. veya 4. konserim olacak. Çok sık geliyorum. Çok da seviyorum burayı. Sadece termometelin tadını çıkaramadım. Son dakika geldim diye. Onu da bir dahakine yapacağım. Sözüm olsun.
Afyonkarahisar sizi zaten çok seviyor. Tekrar tekrar bekliyoruz.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Fırsat buldukça geleceğim İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çıkalım. Ekip yerleşti mi?
Eski bir resmimiz avucumda, yatağımın tam da başucumda.
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını ben saydım. Tamam. Hepsini söyleyeceğiz sıra sıra. Şimdi önce bir coşalım mı? Bir ısınalım değil mi? Hadi buyurun. Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra ay beni öptüğün zaman bütün bir dünya yalan. Yüzümü güldüren sendin, geceyi güldüren.
Bu gece silelim ayak izlerimizi, cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi, seyretsen öylece.
Coştunuz. Her şeyi içeriden izledim, dinledim. Duydum, gördüm. Şimdi acaba? Ha? Ha öylesine mi? Buyurun. Güzel günler mazide kalmış. En yükseği. Aşkımızın üstü tozlanmış.
Neler? Her zamanki gibi.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Burada geçen yıl da bir konser vermiştim Antik Kent'te. Kimler vardı orada acaba? Bayağı kalabalıktık o günde. Bugün de aynı coşkudayız. Çok teşekkür ederim tekrar. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Efendim şu anda aramızda ECC Turizm ve Jüri Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Gündoğdu var. Onu sahneye davet etmek istiyorum.
Buyursunlar.
Buyursunlar.
Sevgili hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bizim ufak bir hediyemiz var. Ama bu sefer burayı dolduran bütün gençler, Türkiye'nin dört bir yanında gelmiş insanlar için size armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizin adınıza arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim Afyon. Sağ olun. Düşünmeniz yeter.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Bir tanesiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Bir de fotoğraf alalım efendim sizlerle birlikte.
Fotoğrafımız olsun ya.
Şöyle hep birlikte buyursunlar.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Evet, coşkulu alkışlar duyabilir miyiz Afyonkarahisar?
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, eğlenmeye devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Son, iki, oyna! Verilen hangi söz tutuldu ki söyle şimdi hangimiz? Tek taraflı bitti ne değdi mi hangimiz başını önüne eğdi? Kimi?